Herkese selam arkadaşlar. Bugün Antalya'da Audi Q beş ile Antalya'ya Jason Statham geldi. Hollywood yıldızı geldi şakası yapacağız. Şimdi araba lüks araç, evet, ama burada en çok inandırıcı olan şey plaka. Plakamız Fransız plaka olduğu için insanları inandırmamız daha kolay olacak arkadaşlar. Ve bakalım nasıl bir şaka olacak. Tabii ki kimle yapacağız? Gel kameraman. Buyurun efendim. Ferit hocamla yapacağız. Ferit hocam bugün Jason Statham oluyor. Hocam ne söylemek istersiniz?
Yani çok heyecanlıyım. Şu an ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Normalde yaptığım bir şey değil. Ama e, güveniyorum ekibe.
Gerçekten Jason Statham'ın heyecanını yaşayacak galiba. Ben de bilmiyorum. İnsanlar fotoğraf çekinelim. Ve burada ekibimiz var. Hep birlikte güzel bir koordine edeceğiz ortalığı ve
Fotoğraf çekilebilir miyiz ya?
Picture, picture.
Do you speak Turkish?
A little.
Evet, çok güzel olacak. Koordine edeceğiz ve gelen geçen herkese Hollywood yıldızı Jason Statham var burada diyeceğiz ve insanların topluluğunu göreceğiz bakalım ve yavaştan arabayı götüreceğiz. Bakalım nasıl olacağız? Sizinle birlikte başlayacağız. Hocam hazır mısınız?
Hazırım.
Evet, o zaman videoya geçelim. Evet, Jason Bey hazır mısınız?
Evet.
Evet, e, şimdi yola çıkılıyor.
Dörtleri mi? Aa evet evet iyi olabilir. Dörtleri aç.
Abi imza imza. Abi. Jason Statham var, Jason Statham. Vallahi. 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 Abi. Şu şu şu. İmza atacağım ben de imza. Haydi.
Şu an iyice görüyor.
Abi insanlar şu an nasıl bakıyor bakın.
Ya benimkine de vallahi bir... Aha sunroof açtı. Aa! Aa! Dur dur dur. Buna da buna da buna da. Abi lan dur bir çekil bana.
Kalem var mı ya?
Vallahi dur şuradan görünüyor mu?
Pencil, pencil.
Abi dokunuyor mu? Take and pencil. Jason Statham, Jason Statham, Jason, Jason, Jason. Yatmış arabanın önüne ya. Jason. Vallahi o ya. İnternetten şey yaptık. Plakadan plakadan bulduk vallahi.
Bram, Jason, Jason.
Vallahi. Şey ama camı, camı korumalı. Kalın cam. Vallahi plakadan geldik. İnternetten yayınladılar.
Abi fotoğrafı.
Bir foto imza da attı bu arada. Ha? Jason, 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 Jason.
Yapma. Abi el sallayıp duruyor. Abi foto foto.
Jason. Aa gidiyor ya. Gidiyor vallahi gidiyor ya.
Aldılar bence ya.
Bence de bayağı aldılar.
Güzel görüntüler oldu. Bir ara iyi kalabalıklaştı yani.
Sıkıntı yaşanmayız, orada durabilir.
Of, kafamı eğeyim, görünmeyeyim, görünmeyeyim diye var ya çok sıktım kendimi. Hani hafif kaldırıyorum, saçım beyazlıyor. <laughs> Biraz duruyorum, oradan görüyor, bu değil diyor.
Abi kalabalıklaştıkça daha çok heyecan artıyor.
Vallahi var ya.
Şey gibi aynı. Hani böyle stres çarkını çevirirsin ama daha hızlı dönsün diye strese girersin ya.
Harbi ya.
Aynı onun gibi bir şey oldu.
Sen şurayı mı diyorsun? Alo. Mert'cim azıcık ilerideyiz. İler, Ka- Karaoğlan Park'ın girişinde durduk.
Tamam artık e, bitirelim değil mi?
Yani bilmiyorum, ben dışarıyı göremedim de şu an bayağı bir kendimi saklamaya çalışıyorum. Nasıldı?
Güzel görüntüler çıktı yine.
Of. Vallahi var ya.
Eğer polis orada beklemeseydi ben çıkmayacaktım oradan.
Ama şey de fena olmadı ya, ama hani o kalabalığı bir arayı getirdiler gibi.
Hazır böyle tam o yoğunluğu yakalamışken güzel oldu.
Vallahi.
Selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam. Vallahi çok çok iyi bir
İyi miydi? Ekran.
Emre, Mert, Mert. Arkadaşlar fotoğraf çekinmek istiyor. Oğlum nereden beri takip ediyorlarmış Jason'la.
Vallahi.
Nereden beri takip ediyorsunuz siz?
Şurada gördük, burada gördük.
Ha?
Kalabalık.
Vay, tamam. Oo.
Çekiniyorsunuz mu?
Çekinebilir miyim önce ben?
Kanka kamera şakası yapıyorduk. <laughs> Çekmedi. Çekin çekin hızlı. Hızlı. Hızlı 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 hızlı. üç, iki, bir. Evet evet evet. Türkçe bilmiyor. Ufak tefek konuşuyoruz.
Fark ettim.
Vallahi. Buyur.
Öyle bir koştu ki abla.
Bir şey diyeceğim size. Biz e, YouTuber'ız.
Biliyoruz.
Çok büyük bir şaka yaptık size.
Bayağı.
Jason Statham değil o.
Anladım var ya, dedim ki şurada. Dedim ki bu kesin.
Arkadaşlar video efsaneydi bence. Herkesi topladık, böyle Jason Statham taklidi yaptı Ferit hocam da. Efsane bir e, trolleme yaptık hocam, değil mi?
Ya ben heyecanlandım. Gerçekten heyecanlandım.
Çok heyecanlı bir durumdu.
Yani bir an kalabalık gelince ne yapacağımı şaşırdım.
Emre
Hocam o kadar benziyoruz ki cinsiyet olarak aynısınız yani.
Gülmemek için zor tutuyordum.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim? Bir günlük böyle hani ünlü olma hissini yaşadınız mı? O hani insanlar size hayranlık duydu.
Yaşadım ama bence özgürlük en güzeli. Ünlü olmak değil, özgürlük.
gerçekten sıkıntı. Ee, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ferit Hoca'dan böyle değişik şakalar istiyorsanız aşağıdan like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.